Hepinize merhaba arkadaşlar. yirmi dört saat içinde bir like ve bir abone gelirse diye video çektim. Tabii ki de izleyenler benim. Şimdi o piti piti yapıp bunlardan birini açacağız. Ve bu videoda bir like ve bir abone gelirse diğerini çekeceğiz. Hadi o piti piti karalama sepeti terazi lamzik lastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gidip temizlendik. Tek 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 son dersim matematik. Bu çıktı. Şimdi açalım. Şimdi kenara alıyoruz maalesef Kuromi. Ongi de diğer sürpriz paket. Ee, hadi senden bakalım ne çıkıyor güzel sürpriz paket. Bu hep zor açılıyor. Bu arada arkadaşlar şarjım biterse şey yapacağım. İçinden böyle bir sürpriz paket çıktı. Hangisi çıkacak? Ben Hello Kitty ve Kuromi çıkacağını düşündüm. İki tane. Aa, bu, galiba burada pompon var. Hadi açalım. Belki şey de çıkabilir. My Melody ya da Hello Kitty. Kuromi ile My Melody karar verdim. Bunu ben yapmadım. Bir ara takipçim benim. Unuttum bu arada. Ben mi yaptım? Kim yaptı unuttum. Aa, My Melody. My Melody çıktı. Tamam inşallah Kuromi. Kuromi. My Melody Kuromi. Kuromi. Ve My Melody nerede? My Melody kaybolmuş. Burada, burada bir şey var. My Melody bunlardan mı çıktı? İçine tekrar koyalım arkadaşlar. Dursun. Geçen seneki gibi çok güzel çekmiştik. Bunlar arkadaşlar. Bunu koyacağız. İçine koymam lazım. Bu arada içine koymazsak olmaz. Her şey aa, alttan alttan dökülüyor. Ben de nerede dedim. Tamam, şimdi bunlar burada kalsın. Bunlar burada kalsın. Bakın bunlar, ben bunları bir yere koyacağım. Okay. Bakalım. Dı dı. <gasps> Kuromi sticker alalım. Yapıştıralım. Nereye yapıştıracak? Ben yaptım. Bayağı güzel olmuş bence. Bu da çok güzel.
Kuromili bakayım, çok büyük. Ben de bunu neden büyük demiştim. Çok güzel bir kuromili bileklik mi ne bu? Güzel, bayağı güzel. Anahtarlık galiba. Galiba anahtarlık. Bir tane daha bir şey var. Dur, dur. Dur, hadi çık. Çık. Ah, çıktı, zor çıktı biraz. You miss me, mana mana Christmas. Kuromili bir tane Christmas'la ilgili bir şey çıktı. Bakayım sen neysin? Bayağı büyük. Ay. <gasps> Kuromili. Büyük tatlış bir squishy arkadaşlar. Şimdi yere geçiyorum. Aa, aa köpüğü bitmiş. Bunu sıkıyordum, köpük çıkıyordu arkadaşlar. Sonra tekrar alıp köpük koyabilirsiniz. Ben koymak istemedim. Böyle bir paketini bozmak istemiyorum. O yüzden biraz dikkatli çıkarıyorum. Aa, bir tane abi bunu almam lazım. Böyle hmm. Aa, renkler varmış. Dur renkleri. Siz hangi renkler? Tabii. Görmedim, merak etmeyin. Siz görmüş olabilir. Ya nasıl bilemiyorum da ben. Hadi burada kalsın bari. Aha, zor biraz bunun açılması. Ay, bu bayağı zordu. Aa, bu ne? Böyle böyle kuromili bir şey. Bakalım. Açalım açalım. İçinde bir şey var mı? Ona bakacağım. He, içinde hiçbir şey yok. Peki madem. Kuromili bir tane toka. Kuromili bir tane balon. Kuromili balon. Ama böyle. Bayağı bir şey koymamışım. Ha. Böyle bomboş hiç. Şey yok. Şimdi ben buraları toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar yirmi dört saat için şey olursa bir like ve bir abone gelirse bunu açacağım. yirmi dört saat değil de hmm, sonsuz gün sonra bir abone bir abone gelirse sonsuz günden sonra, yani istediğiniz zaman abone olun. Tamam mı? Bunu, bunun içinde ne var bakalım. Hadi görüşürüz. Bu arada arkadaşlar topladım. Bakın. Ben en çok kuromili squishy beğendim. Siz hangisini beğendiniz? Yorumlara yazın. Tripodunu da yerime koyayım. Hadi görüşürüz.